Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Senad Ok ve Evren Göz'le birlikteyiz. Sıcak bir gelişmeyle başlıyoruz. Dün Beşiktaş'ın Yeni Malatyaspor maçında sakatlanan oyuncuları vardı ki hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund'la karşı karşıya gelecek Beşiktaş ve Domagoj Vida ve Alex Teixeira ile ilgili haberler geldi. Sakatlıkları sebebiyle iki futbolcu Borussia Dortmund maçında forma giymeyecekler. Sevgili seyirciler, kesinleşen haberi sıcağı sıcağına sizlerle paylaşıyoruz. Alex Teixeira ve Domagoj Vida Borussia Dortmund maçında kadroda yer alamayacaklar. N'Koudou da, N'Koudou da sakatlanmıştı biliyorsunuz. Ciddi bir problemin olmadığını belirtelim ama Vida ile Teixeira Dortmund maçında yer almayacak. Birazdan dünkü maçın özetini ekranlarınıza getireceğiz. Senad Ok ve Evren Göz'le maçı değerlendireceğiz ki bugün on yedide Fenerbahçe, Demir Grup Sivasspor, ardından Trabzonspor Galatasaray maçları var. O maçlar öncesi de öngörüler ve bağlantılarımız olacak. Yaklaşık bir buçuk saat karşınızda olacak. E, bu ekip katılımlarınızı da bekliyoruz ama sıcağı sıcağına bu haberle başlayalım. Özete gitmeden de merhaba, biraz hızlı tempolu başladım ama
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
haberin tabii ki sıcaklığıyla alakalı Beşiktaşlı taraftarlar da merak ediyorlardı. Biz de verdik.
Tabii.
Merhaba Evren, merhaba Senad.
Merhaba.
Bu haberle başlayalım, daha sonra özete gideriz isterseniz.
Yani dün aslında Vida ile alakalı böyle beklen, yani oynamamasıyla alakalı bir bilgi vardı ama umarız doğru çıkmaz dedik. Ee, ikisi de çok önemli eksik olsa da ben bu maç özelinde Vida'nın eksiğinin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü merkez savunmada olmazsa olmaz. Ee, Alex Teixeira da çok değerli, çok yetenekli bir oyuncu. Her an skoru değiştirebilecek bir oyuncu. Ee, ama gerçekten Beşiktaş için ve bizim için, temsilcimiz için kötü bir haber. Ama geniş bir kadro var. Umarız bir şekilde Sergen Hoca e, bu eksikleri e, telafi eder.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ee, Vida tabii ki çok önemli eksik. Ee, Alex Teixeira de öyle ama Vida'nın yokluğunu nasıl tamamlayacak hoca? Montero ya da Montero listede mi onu check etmek lazım ama Necip en son e, listede Necip en son değerlendirildi o bölgede.
Yani, yani listede herhangi bir problem yok diye biliyorum ben.
Açıkçası zor bir durum. Yani e, Vida'nın yedeği var mı sorusu o seviyede yok. Yani Beşiktaş'ta hemen hemen bütün oyuncuların yedeği var ama bir tek Vida'nın e, bölgesinde normalde lig bazında düşünürsek Montero tamamlayıcısı ama arada bayağı fark var. Deneyim açısından, kalite açısından. Ama elinden geleni yapacaktır hangi oyuncu oynuyorsa oynasın. Sergen Yalçın'ın tabii Sergen Yalçın'ın en önemli özelliği e, eksikleri çok fazla takıma hissettirmemesi.
Montero listede var, listede var. Hı.
Geldiği günden beri Beşiktaş çok eksik kadroyla oynadı. O yüzden e, bunları hiçbir zaman dert etmedi Sergen Hoca, takıma da yansıtmadı. Açıklamalarında da çok fazla yer vermedi. Şimdi bazı hocalar şöyle der, işte Vida yoktu, bizim kadromuz belli gibi açıklamalar yapılır. Ben Sergen Hoca'nın ona sığınacağını, ona e, sebep olarak, onun sebep olarak göstereceğini zannetmiyorum. Alex Teixeira e, zaten fizik olarak çok fazla hazır bir görüntü ortaya koymamıştı. Eksikliği tabii ki önemli ama Vida'nın o ezberi, Vida'nın e, güveni çok başka bir e, seviye. E, umarım en kısa sürede dönerler. Beşiktaş için iki önemli eksik ama e, en son maçta da görüldü ki Beşiktaş formda ve e, istekli olduğu zaman gerçekten kendi oyununu sahaya yansıtabiliyor. Umarım da bu maçta yansıtır.
Bir de gol yemedi şu ana kadar yani ve Dortmund maçı.
Evet, yani tabii ki seviye farklı bizim ligimizden ama umarım elinden geleni yapar.
Defans kurgusu için çok önemli bir isimden bahsediyoruz. Tabii e, küçümsemek için söylemiyorum da Malatyaspor e, maçındaki e, görüntüyle Dortmund maçındaki görüntü birebir tabii ki aynı olmayacak.
Tabii daha farklı.
Daha farklı bir rakip, daha yüksek tempoda e, oynanacak bir maç. O yüzden hani lig maçına göre değerlendirmenin ben sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Tabii şöyle e, oyun üstün oyun üstünlüğü olarak değil, demek istediğim şu.
Hani küçümsemek veya büyük görmek değil dediğim. Objektif yorumdan bahsediyorum.
Beşiktaş keyif alan, keyif veren, kendi oyununu oynamaya çalışan bir takım her zaman. Yani Dortmund maçında da biz e, skordan bağımsız olarak bu amacı göreceğiz. Yani Beşiktaş çok fazla oyun kimliğini değiştiren bir takım değil. Yine oynamaya çalışacak. Yine bir ezberi var. Yani şöyle Beşiktaş evet savunma yapacaktır, rakip baskı yapacaktır, bekleyecektir ama yine kendi oyununu oynamaya çalışacak. Bu açıdan bence çok değerli.
Peki.
E, zevkli maçlar izleyeceğiz Şampiyonlar Ligi'nde diye düşünüyorum.
Düne döneceğiz. Var mı ekleyeceğim? Gene konuşuruz zaten.
Yok, maçı iz- izleyelim.
Sıcağı sıcağına hemen yorumunuzu almak istedim. Hı hı. Hatta reklama gidecektik, erteledim onu. E, Vida ve Alex Teixeira sakatlıkları sebebiyle Borussia Dortmund maçında yok. Dün sakatlanmışlardı maçta. N'Koudou ile ilgili de bir kez daha altını çizelim. Ciddi bir probleminin olmadığını ifade edelim. E, ve kaldığı yerden bir tık ötede devam ettiğine ilişkin yorumların ön planda olduğu bir geceyi geride bıraktık. Senad Ok, hadi senle başlayalım.
Yani dün Pjanic olmasa maç ne olur diye şöyle bir düşünüyorum. Ee, Beşiktaş yine kazanır. Kazanabilir çok yüksek ihtimalle. Belki üç sıfır, dört sıfır. Ama e, skordan bağımsız şekilde bu kadar rahat kazanamazdı. Yani zaten e, öyle bir pas attı ki özellikle e, ilk goldeki pası rica edelim. Belki üzerine birkaç şey konuşuruz onun. E, çünkü çok çabuk geliştiği için e, detaylı şekilde o pası konuşup onun üzerinden yorum yapmak lazım. Şimdi Beşiktaş'ın zaten iyi bir takım savunması var, iyi bir sistemi var, çarklar işliyor ve bu çarkın içine de bir yıldız oyuncu geldi. Yıldız oyuncu dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Biraz daha böyle bireysel e, yeteneğiyle maçı çeviren oyuncu.
Hı hı.
Gidecek, rakibi geçecek, gol atacak vesaire ama o attığı pas o kadar basit e, ve net bir pas ki e, bireysel yeteneğin e, pasla da gösterilebildiğini bize çok net şekilde ortaya koydu e, Pjanic. Yani bu kadar çabuk, neredeyse bakmıyor bile yani. E, dolayısıyla bizim ülkemize gelen bu tip oyunculardan öğreneceğimiz, gençlerimizin öğreneceği, mevcut Beşiktaş takımındaki belki bazı gençlerin de faydalanabileceği, belki rakibin de faydalanabileceği anlar yaşadık. Pjanic geliyor stoperlere topu alıyor. Pjanic savunma arkasına koşu yapıyor. Pjanic bu pası atıyor. Şimdi bu pası atan ee, bir oyuncun varsa zaten e, çok fazla şey söylemeye gerek yok. İyi takım, iyi işleyen bir sistem ve bu sisteme uygun e, daha da hızlı işlemesini sağlayan bir parçayı monte etti dün Sergen Yalçın. İlk maçta bu kadar iyi performans sergilemesi e, ayrıca değerli. Şu da sorulabilir. Tabii Dortmund maçı çok farklı ama ben Yeni Malatyaspor e, Trabzon maçıyla kötü başlasa da sonrasında kazandı. İrfan Hoca bir üçlü savunma oynatmayı düşünüyor ve İrfan Hoca'nın çalışma şeklini de bildiğimi düşünen biri olarak bu maça da iyi hazırladığını düşünüyorum. Yani Beşiktaş rahat kazandı yorumları yapılıyor da ben Malatyaspor'un da bu maça çok sıkı hazırlandığını tahmin ediyorum.
Bilmiyorum ama bir yerde sonra kırılma olacak ve lige dönüş oluyor ya. İşte orada Beşiktaş'ın e, daha dirençli bir Beşiktaş olarak döneceğini düşünüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi performansının lige olumlu yansıyacağı fikrindeyim. O yüzden takımlarımız Avrupa'da zor kurallar çeksin istememin sebebi o. Kolay takımlarla oy- oynar.
Bak Galatasaray'ın grubu ile ilgili de aynı yorumu yaptım.
Yani
Bazı izleyicilerimiz bana reaksiyon gösterdi, tepki verdi.
aynen öyle.
Dedim ki Galatasaray'da o gençler için dedim çok güzel deneyim olacak.
Sertliğe alışır. Tabii ki, tabii ki.
Kendilerini geliştirme ve seviye atlamaları için. Evet, belki skor alamayabilirsin istediğin skoru. Ama özellikle genç oyuncular için iyi bir deneyim olabileceğini düşünüyorum.
Ya bir de son beş yılda Başakşehir dışında Beşiktaş'ın da işte Şenol Hoca'ya namağlup çıktığı grup performansı var. Hatırladığınız Avrupa performansı var mı? Başakşehir gruptan çıkamadı ama birkaç büyük maçı var geçen sezon. E çok da fazla yok. Yani o yüzden biz zaten son beş senede ya da on senede ne yaptık ki kulüplerimiz olarak? O yüzden kaybedecek bir şey yok. Çıkarsın, oynarsın.
Bizim